Arkadaşlar şimdi bizim binanın çatısındayız. Şu bizim Mersin'den gelen limon fidanımız. Bunun dibine karpuz diktik. Şöyle 3 tanesi patlamış. Bu çuvala mısır diktik. Mısırlar patladı, yeşermeye başladı. Burada da bizim bodur domatesler. Bu da bodur domates. Şuraya da denemek için mercimek diktik, yeşillendirmek için. Bu da mercimek. Burada da sarımsaklar var. Sarımsaklar da ufak ufak çimlenmeye başladı. Şu çuvala da bir tane patatesi dörde böldük. Patates koyduk. Daha 2 gün falan oldu. Bakalım göreceğiz ne olacak. Bunlar mısırlar çimlendi. Bu da çimlenen karpuzun bir tanesi. Diğer bir tanesi. Bir tane daha var, çimleniyor karpuz. Burada da limonlarımız. Bu saksıyı da boşalttık. Temizledik, havalandırdık. Tekrar yeniden toprak koyduk. Buna da büyük ihtimal soğan dikeceğiz bakalım. Sarımsak, domates, mercimek, domates.